Wolvox Hızlı Satış Programı ile barkodlu satışlarınızı seri bir şekilde gerçekleştirebilir ve işlemler menüsü altında yer alan alanlarla ilgili işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Hızlı Satış Programı Wolvox ERP programıyla aynı veri tabanına bağlantı kurmaktadır. Dolayısıyla yapmış olduğunuz işlemler Wolvox ERP programı üzerinde de raporlanır. Hızlı satış programını çalıştırabilmeniz için depo ve kasa tanımlarını ERP programı üzerinden daha önceden tanımlamış olmanız gerekiyor. Satış ekranı üzerinden programı daha detaylı şekilde inceleyelim. Program varsayılan satış ekranına ilave olarak birkaç farklı alternatif ekran sunmaktadır. Bunun için yetkili menüsünden özel ayarlar alanına giriyoruz. Satış iade görünüm alanına gelip hızlı ayar yükle butonuna basarak açılan satış iade görünüm seçeneklerinden kullanmak istediğinizi işaretleyip tamam butonuna basabilirsiniz. Çalışma şeklini tam olarak incelemek için tam görüntüyü aktif edelim. Satış ekranını üst menüden başlayarak detaylıca inceleyelim. Program varsayılan olarak genel müşteriyi cari arama kısmına aktarmıştır. Ancak farklı bir cari seçimi yapmak istiyorsanız hemen yan tarafında yer alan hızlı cari arama butonundan faydalanabilirsiniz. Ayrıca bu alana gelecek default cari seçimini de özel ayarlardan belirtebilirsiniz. Satış iade 2 başlığı altında yer alan genel müşteri cari kodu alanından cari kodunu seçim yapabilirsiniz. Bu işlem özellikle çok şubeli işletmelerde her şubeye ayrı bir genel müşteri carisi atamak için de kullanılabilir. Cari seçiminin hemen yan tarafında yer alan butonlardan faydalanarak cari bilgilerini ve cari bakiyesini görüntüleyebilirsiniz. Ekrana hızlı bir şekilde ürün aktarmak istiyorsanız ve barkodlu sistem kullanıyorsanız ürünlerin barkodlarını hızlı bir şekilde barkod alanına okutabilirsiniz. Ancak barkodlu sistem kullanmıyorsanız ürünleri ekrana manuel aktarmak için bul butonundan da faydalanabilirsiniz. Hızlı ürün eklemek için kullanabileceğiniz bir diğer yol da ürün listesi oluşturmaktır. Ürün listesi ayarlarını yapmamız için öncelikle başlık kısmını göstermemiz gerekiyor.
Üst kısımda yer alan ürün listesi butonuna basalım ve yeni bir ürün listesi oluşturmak için ekran üzerinde herhangi bir yere sağ tıklayıp Design'ı işaretleyelim. Ürün grupları oluşturmak istiyorsak öncelikle sağ tıklayıp ürün paket grupları alanından yeni bir grup eklememiz gerekiyor. Daha sonra oluşturduğumuz grup seçiliyken sağ tıklayıp ürün ekleye bastıktan sonra bu grup altına yer alan ürünleri ekliyoruz. İşlemi tamamlamak için ise yeniden sağ tıklayıp Design butonuna basıyoruz. Bu işlemler sonrasında hızlı bir şekilde ürün ekleme işlemlerini gerçekleştirmiş oluruz. ERP programında tanımlamış olduğunuz paketleri aktarmak için ise paket butonuna basabilirsiniz. Eklediğiniz stoğa ait stok resmini göstermek için resim göster butonuna basabilirsiniz. Stokla ilgili fiyat bilgilerini fiyat butonuna basarak görüntüleyebilir, aktarmak istediğinizin üzerine çift tıklayabilirsiniz. Üzerinde bulunduğunuz satır için miktar artırma veya miktar azaltma işlemlerini bu alanlardan faydalanarak yapabilirsiniz. Eğer ekranın fontu sizin için küçük veya büyük ise değiştirmek için font alanından faydalanabilirsiniz. Satış işlemi yapmadan ürünlerin fiyatlarını kontrol etmek için fiyat gör butonuna basıyoruz. Buraya ürünün barkodunu okuttuğunuzda program size ilgili fiyat bilgilerini gösterecektir. Yukarıda yer alan yazdır butonundan faydalanarak oluşturduğunuz fişin çıktısını görüntüleyebilir, dilerseniz yazdırabilirsiniz. Fatura yazdırma işlemini aktif ederek fatura çıktısı vermek istediğiniz müşterilere fatura verebilirsiniz. Bu özelliği ise özel ayarlarda yer alan genel görünüm başlığındaki fatura yazdırma özelliğini aç seçeneğini işaretleyerek aktif edebilirsiniz. Yukarıda yer alan ödemeler alanından ödeme tanımlarını oluşturabiliriz.
Yeni bir ödeme tanımı oluşturmak için sağ tıklayıp Design butonuna bastıktan sonra yeniden sağ tıklayıp Ödeme Ekle butonuna basabilirsiniz. Bir bankaya ait birden fazla POS söz konusu ise POS tanımı seçmeden Tamam butonuna bastığınızda bu bankayla ödeme alırken POS seçenekleri karşınıza listelenecektir. Varsayılan ödemeleri yüklemek için ise tümünü yükle butonuna basabilirsiniz. Ödeme ekranını kapatmak için yeniden sağ tıklayarak Design butonuna basmanız gerekiyor. Ödeme işlemleriyle alakalı bazı özel ayarları yine sağ tıklayarak açılan menüden gerçekleştirebilirsiniz. Ekranın görünümüyle alakalı bazı düzenlemeleri üst kısımda yer alan görünüm butonuna basarak gerçekleştirebilirsiniz. Seçim yaptığınız cariye veresiye olarak hareketlerini işleyip hızlı bir şekilde ekranın kapatılmasını istiyorsanız gördüğünüz butondan faydalanmanız gerekiyor. Hareketlere vade farkı yansıtmak istiyorsanız gördüğünüz vade farkı hesap tablosu ekranından faydalanabilirsiniz. Yansıtmak istediğinizi seçim yaptıktan sonra tamam butonuna basmanız yeterli olacaktır. Fişe ait bilgileri detaylı bir şekilde görüntülemek ve düzenlemek için fiş bilgileri butonuna basabilirsiniz. Burada fiş için manuel bir fatura numarası, KDV durumu, özel kod, vade tarihi ve not gibi bilgileri kaydedebilirsiniz. Satış ekranına asortili bir stok aktarmışsanız, asorti detaylarını görmek için görmüş olduğunuz AS butonuna basabilirsiniz. Ürünlerin seri numarasını okutup satış ekranına aktarmak için gördüğünüz butondan faydalanabilirsiniz. Aktarmış olduğunuz ürünleri bekleme listesine almak için alt tarafta yer alan bekleme listesi butonundan faydalanabilirsiniz. Bekleme listesine aktardığınız ürünleri tekrar satış ekranına aktarmak için ise gördüğünüz butondan faydalanabilirsiniz. Ekran üzerinde daha fazla detay görmek istiyorsanız sağ tıklayıp özelleştir butonuna basınız. Açılan ekranda görmek istediklerinizi işaretleyiniz. Ve daha sonra tekrar tamam butonuna basınız.
Yaptığımız değişikliklerin kayıtlı kalması için tekrar sağ tıklayıp tablo yerleşiminden tablo yerleşimini kaydet seçimini yapıyoruz. Sayfanın alt kısmında toplamları ve detaylı toplamları görüntüleyebiliriz. KDV sonrası iskonto uygulamak için ise KDV sonrası iskonto alanına basarak ilgili rakamı belirtebiliriz. Örneğin 706.91 TL olan fiş toplamını 700 liraya yuvarlayabiliriz. KDV detayları başlığı altından satırlar üzerine belirtmiş olduğumuz KDV oranlarının KDV tutar karşılıklarını görüntüleyebiliriz. İskontolar başlığından hareketler için iskonto oranlarına girebilir ve satırlara aktarılmasını sağlayabiliriz. Dilerseniz satır bazlı iskonto oranı değişikliği de gerçekleştirebilirsiniz. Pazarlama sistemi kullanıyorsanız ve bu satışı bir pazarlama personeliniz gerçekleştirmiş ise ilgili pazarlamacı seçimleri için pazarlama sekmesinden faydalanabilirsiniz. Pazarlamacı seçimini fatura bazında veya satır bazında gerçekleştirebilirsiniz. Bu işlemler sonrasında satış işlemini tamamlamak için işlemi tamamla butonuna basmanız gerekiyor. Tahsilatı tek bir işlemle yapabileceğiniz gibi birden fazla işlemle de gerçekleştirebilirsiniz. Ödeme işlemini sonlandırmak için ise tamam butonuna basmanız yeterli olacaktır.